isimler, iş insanları, büyükelçiler de atamıştı. Bunlar da birçoğu arkadaşı, bunu da belirtelim. Onlar da farklı ülkelerde göreve başladı. Onlardan da biri dünyanın zengin iş adamlarından milyarder Tom Barrack Ankara'da görev yapıyor. Şimdi ise Donald Trump 3200 kişiyi Beyaz Saray'ın en büyük etkinlik alanlarından birinde toplayacak ve bir katılım olacak. Donald Trump'ın burada konuşma yapması bekleniyor. Yaptığı konuşmada yoğun bir şekilde bakın sizler burada liyakatla varsınız ve önceki yönetimin başarısızları var, başarısızlıkları var. Sizden beklentim büyük ve bu üstün başarı göstereceksiniz. Bu hepinize güveniyorum. Yüksek bir isim, yüksek miktarda Özlem Zengin 3200'den fazla kişi bir araya gelecek. Henüz 5 ay olmadan 3200 kişi Donald Trump'a yakın isimler olarak göreve başlıyor olacak. Biz de bu etkinliği Özlem takip ediyor olacağız. Dediğim gibi yayının başında.
Evet.
Beyaz Saray'dan ABD Dışişleri'ne, Pentagon'dan yoğun bir şekilde katılım var.
Evet, henüz 5 ay olmadan 3200 siyasi atamadan bahsediyorsun. Onlara bir davet veriyor Trump. Bir de madalyonun diğer yüzü var tabii. Onu da zaman zaman zaten aktarıyordun. Bu 5 ay içerisinde Trump yönetiminin işbaşı yapmasından bu yana neredeyse 300 bin memur da işten çıkarıldı. Geçtiğimiz günlerde Elon Musk da bu Hükümet Verimliliği Departmanı'nın başından ayrılmıştı. Birazdan onu da konuşacağız ama oradaki süreç tamamlandı mı? Daha fazla memur işten çıkarılacak mı? O konu ABD kamuoyunda nasıl tartışılıyor?
Şimdi Özlem Zengin az önce liyakata dayalı Donald Trump dediği 3000'den fazla kişi göreve başlayacak dedik. Başladı hatta, şov yapacaklar. Diğer yandan da baktığımız zaman henüz 5 ay olmamışken 300 binden fazla kişi, 300 bin memur işsiz kaldı. Şimdi bu direkt olarak federal çalışanlar, memurlar olarak söylüyoruz. Bunun dışında sözleşmeli çalışan, özel şirkette çalışıp ama devlete bağlı kurumlarla iş yapan ya da dolaylı olarak birçok kurum küçüldüğü için özel sektörde küçülüyor, yeni isimler almıyor, kendisi çıkartıyor ama direkt olarak oldukça yüksek bir miktar 300 binden fazla memur işten çıkarıldı, işsiz kaldı. Donald Trump'ın, senin de söylediğin gibi az sonra onu da bir sonraki başlıkta konuşacağız. Elon Musk'ın hükümet verimliliği başkanlığıyla birlikte işsiz kaldı. Şimdi Amerika'da özellikle şu an bizim yayın yaptığımız başkent Washington'da, Maryland'da, Virginia'da, başkent Washington metro alanında genel olarak baktığımızda burada insanlar oldukça çekiniyor. Çünkü her an bir e-mail ile siz de işsiz kalabilirsiniz. Ve 300 bin de oldukça yüksek bir rakam. Özellikle bu saydığım başkent Washington, Maryland ve Virginia DMV alanı olarak geçen yerde ve Amerika genelinde de bu 300 bin ismi, 300 bin rakamı da ABD genelinde oluyor ve insanlar arasında dediğim gibi genel bir gerginlik var. Memurlar özellikle biz de bir anda işsiz kalabiliriz diye Donald Trump'ın destekçileri bile bu anlamda çekiniyorlar ve kendilerine bu kadar da çok iyim yapmaması gerektiğine inanıyorlar. Diğer yandan baktığımızda ise haber akışında şu da var. Donald Trump yönetimi 10 binden fazla kişi de alacak. Bir yandan insan çıkarılıyor, diğer yandan yeni alımlar yapılıyor. Pek de Amerika kamuoyunda güvende verilmiyor. Siz bir yandan 300 bin kişi çıkarırken hem liyakata dayalı derken kendi adamlarınızı, kendinize yakın isimler mi alıyorsunuz diye bunlar konuşuluyor. Ve bununla ilgili dediğim gibi genel bir gerginlik var. Oldukça yüksek bir rakam. 5 ayda 300 binden fazla memur işsiz kalmış durumda Özlem.
Evet Anıl, az önce Elon Musk'tan bahsettik. Aslında bütün bu işten çıkartma sürecini Elon Musk yönetmişti ama geçtiğimiz günlerde Beyaz Saray'dan ayrıldı. Sen zaten zaman zaman yayınlarımızda bunun gerçekleşeceğini belirtiyordun. Öyle de oldu. Elon Musk ayrıldı Beyaz Saray'daki görevinden. Ayrıldıktan sonra da Trump'ın vergileri ve harcamaları azaltma planını sert ifadelerle eleştirdi. Aslında giderek o eleştirilerin dozu sanki sertleşiyor gibi. 3,8 trilyon dolarlık o vergi ve harcama paketi için en son kullandığı ifade iğrenç bir rezalet. Böyle bir niteleme yapmış. Bu açıklama ne anlama geliyor? Sen ikili arasında kılıçlar her an çekilebilir diyordun zaten bizim yayınlarımızda. Öyle mi oldu? Trump cephesinden bir karşı açıklama, bir yanıt geldi mi?
Özlem Zengin, dakika bir gol bir daha düşünün. Cuma günü veda yapıldı ama Elon Musk'a baktığımız zaman One Big Beautiful Bill burada Cumhuriyetçilerin Donald Trump'ın liderliğinde öne çıkardığı bir tane ve kongrede geçecek tasarı oldukça güzel, tam Türkçe'ye çevirmek oldukça zor ama Donald Trump'ın tabiriyle güzel, her şeyin kapsayan büyük bir tasarı. Bunu onaylıyor. Tabii Donald Trump'la birlikte çok da desteklemeyen olduğu zaman çok da bunu açıklamıyor. Ama Elon Musk'a baktığımız zaman Elon Musk aslında en başlarda da söylüyordu. Bu tasarı pek de istediğimiz bir tasarı değil. Biz bunu desteklemiyoruz. Ben şahsen desteklemiyorum. Donald Trump'la birlikte çalışıyorum. Kendisini siyasi olarak da şahsen de çok seviyorum. Ama farklı bir durum olduğunda da belirtmem lazım dedi. Bu zamana kadar pek de aslında belirtmemişti. Ama görevden ayrılır ayrılmaz daha üzerinden 3-4 gün geçtikten sonra Trump'ın paketi iğrenç bir rezalet ve ekonomik intihar olarak bunu nitelendirdi. 3.8 trilyon dolarlık vergi ve harcama paketini sert sözlerle eleştirdi. Bunun trilyon dolarlık Amerikan ekonomisine ve Amerikalılara zararı olacağını belirtti. Yani şunu söylemek istiyor, kısa bir açıklama yaptı ama demek istediği şu Özlem, ben bir yandan ülkeyi kâr ettirirken, biz kısıtlamaya giderken ve 300 binden fazla memur çıkardık. Genel olarak çalışmayan kurumları kapattık. Düşünün USAID, ABD yardım kurumlarında Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Amerika'nın Sesi, farklı kurumları yani kapatıyor. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorum. Ama siz diğer yandan benim yaptığım çalışmaları hiçe sayıyorsunuz. Fazla mesaide, bahşişle çalışanlardan vergi almayacaksınız. Küçük işletmeleri, orta boylu işletmeleri yani KOBİ'leri destekleyeceksiniz. Evet, bir yandan desteklenmesi lazım ama diğer yandan da daha dikkatli bir şekilde olması gerekiyor diyor. Çünkü bir yandan vergini ödeyen vatandaş bununla ilgili yoğun bir şekilde vergi kesiliyor, para veriyor. Diğer yandan da neden başkaları bunun bedelini daha fazla ödüyor? Çok daha fazla vergi yükü var. O yüzden Donald Trump sert bir şekilde iğrenç ve ekonomik olarak intihar diyerek bunu eleştirdi. Eleştirinin dozu artacağı benziyor Özlem.
Çok çok kısa bir bilgi daha isteyeceğim senden Anıl. ABD ve Meksika ile hazırlık maçlarında karşılaşacak olan A Milli Futbol Takımı Amerika'da ilk antrenmanını yaptı diyebiliyoruz. Çok kısa bir bilgi de bununla ilgili alalım ve noktalayalım.
Özlem, 11 yıl sonra A Milli Futbol Takımı, milli takımımız burada Türkiye'nin iki tane hazırlık maçı var ve bu hazırlık maçları ile ilgili programını söyleyelim. Boston'a iniş yaptı. Boston'da Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Sedat Önal karşıladı ve Burada şunu aktarmamız lazım. Türkiye saatiyle 22.30'da 7 Haziran Cumartesi günü Hartford, Connecticut'ta Amerika Birleşik Devletleri ile bir araya gelecek. 11 Haziran Türkiye saatiyle Çarşamba, bizde henüz 10 Haziran Salı oluyor. Türkiye saatiyle gece 3.30'da Chapel North Carolina'da Meksika ile hazırlık maçı yapacak. 11 yıl sonra burada Amerika'da yaşayan Türkler ve Amerika'daki futbol severler burada olacak. İki milli takımı takip edecek, maçlarını izleyecek.
Evet, A Milli Futbol takımımıza başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler Anıl Sural verdiğin bilgiler için. Görüşmek dileğiyle tekrar.
Çok teşekkürler. Şimdiden iyi bayramlar Özlem Zengin.
İyi bayramlar diliyoruz biz de sana buradan.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Evet sayın seyirciler, Stüdyo Amerika'yı noktalıyoruz. Saatlerimiz